Aleyküm, yine sirenler, yine aciller. Burası Balıkesir merkez. Evet, stadyumu inceden tanıtayım dedim. Onkoliklerin mabedi hesabı. Neyse, karşıdan karşıya geçelim baba. Bakın burada Güral Porselen yazıyor. Maşallah. Çeşme ayrı yapmak güzel bir şey diyorum. Ve yürüyorum baba. Evet. Bir saniye. Şu kapağı alalım da abi. Millet de demesin ne oluyor hesabı. Yürüyerek çektiğim için kusuruma bakmayın da biraz da Balıkesir tanıtalım değil mi? İşte onkoliklerin mabedi. Buradan F-16'ya doğru devam. Burası Bahçeli Evler sayılıyor herhalde. Öyledir muhtemelen. Buyurun Atatürk Stadyumu. İşte giriş burada. Allah Allah, maç var herhalde. Bir dakika, şu hayatımız demir parmaklıklardan da böyle nasıl gözüküyor mu acaba? Zoomlayınca gözüküyor. Yani görüyorsunuz İpek Yuva Anaokulu. Taksi standı burada. Kim bilir kaç yazıyordur, zamanında biniyorduk da artık yürüyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Herkes ayağına göre yorgan, yani ayağını yorganına göre uzatma devri. Çalışmasak da çalıştırılmasak da önemli değil ya. Tevekkül ve tevekkül içinde. Evet, var kapıda bir hareketlilik bir ince ama. Buyurun baba. Balıkesir Atatürk Stadyumu. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı. Ama bu sene gidişat gidiş değil. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir de şu fondan da alayım da. Öyle hapishane fonu gibi oluyor abi. Evet, böyle daha iyi sanki, evet. İnşallah hafızada yer vardır. Öyle bir hem çekiyorum, konuşuyorum, anlatıyorum. Şimdi birazdan F-16'nın olduğu ve Atatürk Parkı'nın bulunduğu yer eskiden fuarlar olurdu, şeyler olurdu. Güzeldi, hareketliydi. Hepsi yıkıldı. Şu anda park oldu.
Önünde de F-16 var. Ve buradan bütün şehit pilotlarımız ruhuna El Fatiha diyorum öncelikle ve de Vecihi Hürkuş'u anmadan da geçemiyorum. Vecihi ismini hepiniz Şener Şen sayesinde duymuşsunuzdur. Durmadan hani Münir Özkul'un evine balıklama falan dalan, bombalayan kişi ama Vecihi Hürkuş bizim gerçek kahramanlarımızdandır. Maalesef işte Yeşilçam, hatta şu anda Hürkuş diye bir çizgi film bile hiç bilmiyorum, çizgi film izlemediğimden, ama inşallah hani onun hatırası hesabı olarak çekiliyordur umarım, çünkü gerçek kahramanlardandır. Evet, gördüğünüz gibi F-16'ya doğru gidiyorum. Hani işte ya öyle bir destandır ki tüm muharebelerde bulunmuştur. Yunan atlarını bombalayan bir şahıstır. Vecihi Hürkuş büyük bir kahramandır. Ve <laughs> yani düşünebiliyor musunuz? Ta Çekoslovakya ya araba parçalarından, kendi parçalarından kendi, ne diyeyim size, uçağını imal etmiş adam ya. Bunun patentini vermemişler zamanında. Vay anam vay, öyle bir dünya. Görüyorsunuz, yaklaştık. Umarım iyi çekiyordur. Bir baba ile evlat ne güzel bir duygu ya. Biz işte bazı acıları tattık. İnşallah kimseye evlat acısı tattırmasın. Bakın yakından. Dediğim gibi bizim kahramanlar, ecdadımızın nice isimsiz kahramanları vardır. Şöyle bir de gelelim. Bilmiyorum çekebilirsem de burası Atatürk Parkı'nın girişi bir ince. Orayı da çekmek istiyorum. Kurtdereli heykeli var. Bu da Mustafa Kemal'in, yani Atatürk Park, işte giriş burası abi. Dur, girişe doğru da yaklaşıyorum. Bak. Şimdi şuradan geri vites yapacağım. Çünkü yolum ters düşüyor da. Çünkü bilmiyorum. Kurtdereli'ye kadar yeter sanırım. Ümidiyle yardırmam lazım. Bakın arkadaşlar. Güzel yani içerisi. Aileyle ortam için güzel bir yer.
Yani dıştan Balıkesir'imizi ziyarete gelecek olan kardeşler için tavsiye ederim. Neyse nasip olursa veyahut da evet Kurtdereli'yi de çekmeden edemeyeceğim. Evet. Onkoliklerin mabedini F-16'yı da arka fondan aldım bir de baba. İşte lütfen okuyalım, okutalım. Kitap en güzel hediye. Bana göre şahsen. Hani öğrenmenin yaşı yok. Hamdolsun Allah Almanca, Türkçe ana dilimiz gibi İngilizceyi de ilerlettik bayağı. Tabii konuşulmayan diller unutulmaya mahkumdur. Bunu herkes böyle bilsin. Maalesef de öyle yani. İşte görüyorsunuz 6 Eylül Belediyesi'ne doğru gidiyoruz. Bakın bu güzel mesela açık otopark. Yani bazı mafyalıkların önüne geçilmiş oldu. Devletlerin üstünü yoktur. Bunu hiç kimse unutmasın. Şahıslar gidicidir veya kalıcıdır. Burada hiçbir kimseyi eleştirme açısından demiyorum ama devlet inşallah her zaman bakidir. Biz 16 tane imparatorluk kurmuş bir millet olarak ecdadımız var. Ve umuyorum Allah'tan inanın yani görüyorsunuz zamla kalkıp zamla yatıp zamla kalkıyoruz da anlayamadığım konu yani bizim insanımız da fırsatçı be baba. Allah için fırsatçı yani. Geçen bir eleştiri yapıyordu bir kardeşimiz. Diyordu, abim daha doğrusu. Lan diyor da zamlı maaş almadan çorbayı bilmem kaç yapmışlar. Zaten undan üretiyorsun. Bir be mübarek. Sonra da müşteri kaybediyorsun. Bekle bir 10-15 gün daha ya. Cebinden hani ne kazan ne kaybet hesabı. Eyvallah. Hani bu bir zincirleme reaksiyondur. Evet heykele doğru gidiyoruz. İnşallah kapasite yeter. İşte. Yücel nasılsın? Wie geht's Alter? Ne yapıyorsun? Kardeşi gördük.
O Yasin abi ne yapıyorsun?
Gut Alter falan.
Kamera <laughs> style. Kurtdereli'ye doğru gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ha, machst du Video?
Ya ya. Sag hallo.
Oh, İzliyorum. Hallo.
<laughs> Herkese hallo. Nereye doğru?
Evet.
Eve mi? Wohnst ja auch nicht weit, Alter. Ich habe voll die neue Videos reingeballert.
Ja.
Ich habe noch drei, vier.
Ich schaue sie mir schon an.
Cool, Alter. Ich habe aber jetzt vorhin voll.
Ich habe mich auch zu deinem Kanal abonniert.
Danke, Mann. Wird schon besser, Mann.
Ja.
Scheiße ist, dass man also erstmal so, wie gesagt, ich weiß jetzt, wie man so, ich kann jetzt selber schon, aber işte adını sen söyle, karttan karta değiştirmem lazım, şuymuş buymuş, onu da öğretseydin keşke.
Senin şimdi şeyin bitti mi? Yurt dışı yasağın bitti mi?
Nein, Mann.
O ne zaman bitiyor Yasin abi ya?
Seit 2 Jahren warte ich auf die Verhandlung.
Vallahi o bitti mi? Alter, flieg von hier weg.
Tadı kalmadı diyorsun değil mi? Ich meine, der Staatsmann ist auch nicht daran schuldig.
Abi ödemediğin
İnsanımız fırsatçı birader.
şeyin yani yakmadan elektriğin faturası ödüyorsun ya.
Ya işte bin dokun günah işte burada ya.
Doğalgaz faturası abi şey 800 lira abi.
Yok ya, haftaya bekommen. O kadar geldi yani ya.
Ya. 800 lira. Ya 799 işte bir tane es fehlt nur 1 lira.
Ya hoa.
Um abgeholt werden zu können.
Bende neydi biliyor musun? Bunlar hep bir özelleştirildi ya. Adını sen söyle. Sırf elektrik ya, lamba yakıyor ama 120-130 sadece ona geliyordu da. Geçen ayki zam daha yansımadı, hiç evde yoktum. Mayıs kepsleri, kedileri doyuruyorum, geri geliyorum zaten 15-16 lira olmuş benzin.
Mhm.
O da petrol baronların elinde, bu kadar çıktı diyor adam, çıkarmıyor ki.
Öyle. Ne de vefat etti mi senin?
Bir sene oldu, hayrını yaptık.
Allah mekan cennet etsin.
Amin kardeşim, amin. Teşekkür ederim.
Kepsut arabalar da bu zamlanmış ya.
13 lira ben kart basıyorum, 12 lira. Ya onlara da kızamıyorsun ki, 16 lira olmuş benzin, 15-16 lira bile. Su yakmıyor ki. Das ist so Kettenreaktion, zincirleme, ben de biraz önce.
Ja, die können auch nichts machen.
Ya fırsatçı insanımız olduğu sürece o büyük şirketler, baronlar mahvediyor. Ben işte bir tane şirketin ismini vermeyeyim. Bir ay önce çektiydim. 2 hafta geçmedi, salam 3-4 lira birden pahalanmış. Durmadan etiket değiştiriyor adam canı sıkıldıkça. Hani euro dolardı, ist doch stabil geblieben Alter.
Abi daha da çıktı. Bak abi euro düştü, benzin daha da fırladı.
Ya işte bunlar hep büyük baronların işi. Gelip yani bilmiyorum ben hani parti veya partizan değilim de hemen direkt Erdoğan şu eğer şu öyle bir şey yok abi. Şeyin mesela adını sen söyle. Fiji diye bir yer duymamışsındır bile. Bir tane para orada ne meyve yetişiyor, ne tarla var, ne tabla var.
Das ist so eine Insel, oder?
Ya ama ada yani. Düşün, oranın parası dolardan daha değerli. Neden? İngiliz valisi var abi.
O da Bahreyn, o da was weiß ich, da gibt's nur Sand, sadece kum var, şey var. Düşün yani. Petrol de çıkmadı. Petrol var desek eyvallah diyeceksin. Oranın bir dinarı 1,4 dolar değerinde. Neden? Valisi İngiliz. Yaşasın Queen Elizabeth. Bak Putin, bir de Rusya'nın parası, biz Rusya da şirketlere karşı savaşıyor. Gegen diese Judenlobby und so, weißt du? Biz de mesela Lübnan'a girmesek, Libya'ya girmesek, bu Afrinlere, oralara, buralara şey yapmasak bizim de paramız aynı olurdu burada.
Vallahi Yasin abi sana bir şey söyleyeyim mi? Yasin kalktı mı?
Ama du sagst so, tamam da Almanya ve İngiltere'deki şeyden haberin var mı? 1949'dan beri en çok zammı yaşamışlar. Zam, enflasyonu.
Ya öyle de ama abi şimdi şöyle bir şey. Orada en azından alım gücü var ama.
Ya alım gücü var eyvallah. Burada çalışmıyorsan yahut da bir çarkını döndüremiyorsan
Abi çalışıyorsan da es läuft trotzdem nicht.
ben ya ne boyun uzuyor ne boyun kısalıyor ama benim hep tavsiyem herkese biliyor musun? Hani bakacaksın kapasitenle 1000 liralık mı? 1000 liralık yaşayacağım baba.
Öyle de Yasin abi. Hani orada hani şey daha iyi yani. Hayat kalitesi daha iyi.
Tamam da Türkiye'de de yok yok da işte biraz işte paraya da bakıyor. Ben orada sana hani
Sen burada mesela Nutella'nın kavanozu burada kaç para? 40 lira. Orada kaç para? 3 euro.
ya öyle.
Öyle bakacaksın.
Et de mesela şeyde çok farklı.
Oo. Çok farklı.
Ya ama bazı şeylerde de tam tersi.
Vallahi fırsatını ben de bulsam kaçacağım bu ülkeden ya.
Vallahi sen du wirst nicht abgeschoben oder so, Alter.
Ya schon
Heirat und Baller weg, Alter. Gidebiliyorsan.
aber şey abi ich kann nicht alle Mädchen vertrauen, weißt?
Ja, Moruk, das ist auch scheiße. 4 yıl ben Sklaventreiber gibi yat diyor kadın kalkıyorsun. Ich kann das nicht.
Alter, sie reden mit dir, sie haben mit deiner Beziehung, aber da, wo sie mit der Beziehung haben, okay, verstehst du?
Super. Nicht.
Sie gehen mit anderen Männern fremd.
Ja, Mann. Bu Face şeydi, WhatsApp sofort alles löschen dann. Weißt du, was ich meine?
Ja.
Gegenseitig, Moruk. Ich meine, ich habe zweimal geheiratet, ist schon vorbei und so, aber die Frauen waren korrekt. Ich war ein bisschen scheiße da. Ja, natürlich, jede Seite hat seine Fehler, weißt du.
Ja.
Ama dediğim gibi ben sana güvenebiliyor muyum?
Abi güvenemiyorsun artık kimseye ya.
Ich hätte auch heiraten können, weißt du, was sie sagt? Gib mir Garantie. Wie kann ich dir Garantie geben? Ya diyor, ich schwöre, eine alte Freundin von mir ist geflogen. Tamam ben dedim, ist okay. Die hat sich gut gehalten, die hat mich auch wieder gut gefunden und so. Danach sagt sie, ich schwöre auf Allah, ich schwöre auf das. Ich kann nicht auf nichts schwören, Mann. Ich warte auf Prozess seit 2 Jahren. Ama şimdiye kadar belki de hayratını yapsaydı kanun çıkardı bir şey olurdu. Birden hop weg.
Sen turistik öyle gitsene Almanya'ya ya. Turistik olarak gidemiyor musun?
Kann ich nicht. Yurt dışı yasan olduğu sürece vize
Onu abi araştır bakalım ne zaman bitecek o yasağın sen ya?
biteceği değil, mahkemenin sonucunu beklemem lazım. 2 senedir de bekliyorum.
Sen Almanya'da sen ne zaman dönüş yaptın?
Sen de 2000...
Benim alle Akten haben die dicht gemacht. Zu, Mann. Ich bin ein sauberes Blatt, temiz bir kağıdım. 10 seneye geçti ya.
O zaman.
Ya ama yurt dışı yasağı var. Sınıra geldim hop Bruder diyecek. Senin Türkiye'den çıkış izni veremeyiz diyecek abi. O yani. Bir ara buluşalım gülüm. Tamam.
Olur olur abi olur.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Pass auf,
Du auch. Du auch.
Hadi ich mach mal weiter.
Balıkesir'e geldi mi? Görüşelim.
Buradayım ben şey. Ich bin Wochenende hier.
Okay. Wir können uns treffen.
Tamam, cumartesi ya da pazar buluşalım.
Okay, hadi görüşürüz.
Hadi pass auf, ciao Mann. Hadi hau rein bro. Ciao Mann. Evet, duydunuz. Yani Almanya'ya git diyorsun da biz de kendi argümanlarımızdan şeyden aslında yasak geçmekte şu Kurtdereli gibi çekseydik harita video. Görüyorsunuz bizim videolar freestyle Allah. Özgür düşünce platformu. <laughs> Çalıntı oldu şimdi bilmiyorum, böyle bir platform var sanki bir yerden hatırlıyor gibi. Yani Almanya kaç diyor da abi ben 4 sene bir kadının kulu köpeği de olamam. Artı yurt dışı siyasaymış. Bir tane mahkemem var. Hala 2 senedir. Hayırlısıyla bir dönsün yani. Yani cezasını da bitirdik. Bitirdik neredeyse. Berat beklediğimiz davadan bir şeyler aldık. Ona da üzülmedim hadi. İspiyon olsaydık zaten Almanca ispiyonlar hakkında da bir video çektim. Yani Türkiye'de de bazı şeyleri belirtti. İşte bu meşhur Kurtdereli. Bakın ne diyor? Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu, millet şerefini düşünürdüm. Rahmetlinin ve Gazi Mustafa Kemal'in senin bu değerli sözünü Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kaydediyorum diyor. Maşallah. Baygalan, dalgalan ey nazlı hilal. İşte görüyorsunuz. Burası hükümet konağı. Evet, şehre doğru. Bayağı bir uzun video oldu. Arkadaş da denk geldi ya. Sipariş etsem denk gelmezler. Görüyorsunuz canlılık var abi. Neyse bayağı bir uzun video oldu. İstediğim şeyleri çektim. Burası bakın Katlı Otopark. Şöyle bir de arka, arka fondan alayım memleketi. Neyse. Bizi izlemeye devam edin. Abone olun. Havalar düzelince inşallah bir de Türkiye turu patlattık mı var ya. İşte bir arada Balıkesir'in vardı maalesef silinmiş, yükleyecektim. Vardır onda da bir hayır. Keramet olmadı. Bugün 10 Şubat 2022. Herkese Allah sabır, dirayet, birlik, beraberlik, iman gücü versin. İşte görüyorsunuz. Çekiyoruz abi. Neyse. Finalde de Alfa Çiçko Baba Meyziş. Hadi güle güle. Tamam, kapatıyorum. İşler güçler baba.